Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Binlerce yıllık resim geleneğinden yararlanan fotoğraf, görsel söylemini başlangıçta resimsel bir temele dayandırmıştı. Fotoğrafın gerçeklikle olan bağı onun mekanik bir düzenekten çıkması ile ilgilidir. Bu anlayışın doğal bir sonucu olarak fotoğraf neredeyse fiziksel yollarla resim yapma olarak algılandı. Bu bakımdan resim geleneğinin tüm biçimsel ögeleri fotoğrafa uyarlandı. Aralarındaki tek fark kompozisyonların kuruluşundaki yapısal farklılık olarak kabul edildi. Resimde kompozisyonlar tuval üzerine imgelerin yüklenmesi, yani toplamsal bir anlayışla yapıldı. Fotoğrafta ise kadraj içerisindeki fazlalıkların atılması, yani çıkarımsal yöntemle gerçekleştirildi. Şimdi bizi paragrafta resim ve fotoğraf arasındaki farklılıklardan, fotoğrafın resim geleneğinden yararlandığından, beslendiğinden bahsetmiş. Birinci cümlemiz zaten şıklarda yok. Bu cümlemiz duracak. 2 ve 3. cümlemiz birbirinin devamı. 2'de bir anlayıştan söz etmiş. 3'te ise bu anlayışın doğal bir sonucundan devamı niteliğinde bahsetmiş. Dördüncü cümlemiz bu bakımdan resim geleneğinin tüm biçimsel ögeleri fotoğrafa uyarlandı. Hayır, paragrafımızda böyle bir şey söz konusu değil. Sadece 3. cümlede ne diyor? Fotoğraf neredeyse fiziksel yollarla resim yapma olarak algılandı demiş. Fakat 4'teki gibi resim geleneğinin tüm biçimsel ögeleri fotoğrafa uyarlandı demiyor. 5'ten devam edelim. Aralarındaki tek fark kompozisyonların kuruluşundaki yapısal farklılık olarak kabul edildi. Resimde kompozisyonlar tuval üzerine imgelerin yüklenmesi, yani toplamsal bir anlayışla yapıldı. Fotoğrafta ise kadraj içerisindeki fazlalıkların atılması, yani çıkarımsal yöntemle gerçekleştirildi. 5 ve 6. cümlemiz de birbirinin devamı. Resim ve fotoğraftaki kompozisyonların kuruluşundaki farklılıktan bahsetmiş. Fakat 4. cümlemiz konudan bağımsızdır. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Doğadaki dış unsurların kişinin kendi içerisinde bir takım duygusal iz bırakmasını savunan izlenimcilik 19. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır. Akım içerisinde yer alan sanatçılar doğayı, çevreyi olduğu gibi değil, dış unsurların görünüşünü değiştirmeden kendi izlenimleri yardımıyla tasarladıkları şekilde resme yansıtmışlardır. Bu sanatçılar yaptıkları resimlerle kendilerini kabul ettirebilmek için birçok sergiye katılmışlardır. Bu resimlerde her sanatçı ruhunun derinliklerinde yatan duygularını ortaya koymuştur. İzlenimciler bu ürünlerin de bir yandan kendi duygularını anlatıp bir yandan da kendilerini çevreleyen dış dünyaya karşı ilgisiz kalmışlardır.
Paragrafta bize izlenimcilik akımından ve bu akıma bağlı kalan sanatçılardan, bu sanatçıların yaptıkları resimlerden bahsetmiş. 1 ve 2. cümlelerimiz birbirinin devamı. 4'te de 2'nin devamı ile ilgili, 2'deki bahsedilen konu ile ilgili bir şeyden bahsetmiş. Ne demiş? Diyor ki izlenimleri yardımıyla tasarladıkları şekilde resme yansıtmışlardır. Bu resimlerde her sanatçı ruhunun derinliklerinde yatan duygularını ortaya koymuştur. Resimlerden bahsetmiş. Resimle ilgili bir konudan devam etmesi gerekmekte. Üçüncü cümlemiz arada kaynamıştır ve düşüncenin akışını bozmuştur. Beşinci cümlemiz izlenimciler bu ürünlerinde bir yandan kendi duygularını anlatıp bir yandan da kendilerini çevreleyen dış dünyaya karşı ilgisiz kalmışlardır. Bu da yine dördüncü cümlemizin devamı olmuş. Fakat 3 numaralı cümlemiz düşüncenin akışını bozmuştur. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bu sanatçımız doğuda yaygın olan hikemi tarzın bir bakıma yeni kurgu dünyamızdaki ilk ve en güçlü temsilcilerinden biridir. Yazar bu temsilciliğine doğu klasiklerinde çok sık olarak başvurulan kıssadan hisse yöntemi aracılığıyla sürdürmüştür. Hemen hemen bütün eserlerini insanları eğitmek, olgunlaştırmak, onlara ders vermek ve yol göstermek için yazmıştır. Sanatçı neredeyse yaşadığı dönemin toplumsal sorunlarının tamamını el atarak bu sorunlar çerçevesinde öyküler, romanlar kurgulamıştır. Ona göre yazdığı bu eserleri okumaktan beklenen amacın en önemlisi vakit geçirmek değil, bitirdikten sonra neticeden bir hüküm ders çıkarmaktır. Şimdi paragrafta bize genel olarak neyden bahsediyor? Bir numaralı cümlede hikemi tarzın ilk ve en güçlü temsilcisinden biri olduğunu söylemiş bir şairin. Şairin adını bilmiyoruz. Fakat bize bu hikemi tarzı kullanan şairin eserlerini oluşturma amacından, eserlerinin içeriğinden bahsetmiş paragrafta. 3, 4 ve 5 numaralı cümlemiz bu konulardan bahsetmiş, ortak konulardır. Birbirlerinin devamıdır. Fakat 2'de yazar bu temsilciliğini Doğu klasiklerinde çok sık olarak başvurulan kıssadan hisse yöntemi aracılığıyla sürdürmüştür. Hangi yöntemi kullandığından bahsetmiş 2'de. Düşüncenin akışını bozmuştur. Cevabımız Denizli. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre yukarıdakilerden hangileri getirilebilir? En yaygın yapı malzemesi taştır. Hatta bazı bölgelerde tek malzemedir. Bu tip evler bakımından en fazla göze çarpan bölge Akdeniz memleketleridir. Kum, çimento ve demir kullanılarak yapılan betonlama, betonarme veya tamamen çelik bir iskelet halinde kurulan birçok katlı bina kentlerin, özellikle büyük kentlerin vazgeçilmezi olmuştur. Tabiatın etkilerini çok güzel yansıtan köy evlerinde ise bu malzemeleri göremeyiz. Diğer bir deyişle, şimdi 1, 2 ve 3 numaralı cümleleri tek tek deneyelim.
Birinci cümleyi getirelim. Çok katlı binalar olmadığı yerde demirin çeliğin işi yoktur. Evet, köy evlerinde bu malzemeleri göremeyiz demiş zaten bir önceki cümlede. İkinci cümlemizde kentlerdeki binalar doğal malzemelerden yoksun olarak yapılmıştır. Evet, bu kum, çimento ve demir karışımından yapılıyor fakat katkı maddeleri de ekleniyor. Doğal diyemeyiz. En yaygın olarak yapı malzemesi olan çimento burada göze çarpar. Hayır, köy evlerinde bunları göremeyiz demiştik zaten. Çimento burada göze çarpmaz. Cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkıdır.